Bazen evcil hayvan sahipleri bunun getirdiği sorumlulukların farkına varmaz. Hayvanlar yavru ve tatlıyken sahiplerini çok mutlu edebilir. Ama yaşları azıcık büyüdüğünde bu hayvanlar evin istenmeyen bireyleri olur. Bugünkü hikayemiz de bununla alakalı. Genç çiftimizin tatlı kedi Polly adında oyuncu bir kedisi vardı. Polly sahiplerini çok seviyordu ve bu sevgisi karşılıklı gibiydi. Ama birkaç yıl sonra bu çiftin başka bir ülkeye taşınması gerekti. İlk önce kalacak yeri ayarlamaları gerektiği için Polly'yi yanlarında götürememişlerdi. Bu yüzden de kritik bir karar verdiler. Polly'yi veterinere götürüp uyutacaklardı. Veterinere kedinin yaşlı ve hasta olduğunu, ayrıca başka ülkeye taşınacaklarını söylediler. Polly veterinere ne için gittiğini anlayabilse belki de kaçabilirdi. Sahipleri tarafından ihanete uğrayan Polly'nin hikayesi onunla ilgilenen veteriner tarafından sosyal medyada paylaşıldı. Veteriner bu zavallı kediye ötenazi uygulamayı reddetti ve şunu yazdı. O ikisini klinikten kovdum ve bir daha asla herhangi bir hayvan edinmemeleri gerektiğini söyledim. Sahipleri Polly'yi uyutmak için veterinere götürdüğünde veteriner hazırlıklara başladı. Sahibi olan çift, kedimiz çok yaşlı ve zar zor yürüyebiliyor. Biz de başka ülkeye taşınacağız. Şimdi ona kim bakar ki demişti ve veteriner de az kalsın onlara hak verecekti. Tam şırıngayı hazırlamışken Polly'nin şişkin karnını gördü. Kediyi muayene etti ve asistanından hemen ultrasonu hazırlamasını istedi. Polly üç yavruya hamileydi ve yavrular gayet sağlıklı görünüyordu. Veteriner bunun üzerine defolun buradan, hamile bir anneyi öldürmenize izin veremem diye bağırdı. Sahipleri özür dilemeye çalıştı ama muhtemelen Polly'nin hamile olduğunu biliyorlardı. Belli ki herhangi bir yavru istemiyorlardı. Bu yüzden de dördünü birden öldürmeye karar vermişlerdi. Polly bir hayvan barınağına götürüldü ve orada yavrularını doğurup besledi. Yavruların hepsi gayet sağlıklı ve iki tanesi de yakında sahiplerine kavuşacak. Polly ve kalan yavrusuysa hala barınakta. Her yıl binlerce terk edilmiş ya da kayıp kedi barınaklara düşüyor. Sahipleri kendilerini artık istemediği için sokağa atılıyorlar. Bazense yollarını kaybedip kayboluyorlar. Bu kedilerin çoğu yeni bir aileye kavuşabilse de bu her zaman mümkün olmuyor. Evcil hayvanların eskimiş bir eşya misali sokağa atılması hepimizi üzüyor. Barınaklardaki hayvan sayıları dünya çapında gittikçe artıyor. Hayvanların sokağa atılması fikri üzücü olsa da barınakta geçici olarak hayatlarını sürdürmeleri biraz da olsa bizleri rahatlatıyor. Bu yüzden lütfen bir hayvan edineceksiniz, öncesinde iyice düşünün. Hayvanlar oyuncak değildir. Onları öylece çöpe atamazsınız.